Barış'ı gördüm ve kim öldürdü anlamadım resmen. Ben de sağlama aldım kendimi diye seviniyorum.
<laughs>
Ay ay.
Yani. Beşiktaş orucuna devam ediyorum ben yine.
Ama sen devam et.
Ama Kocaeli'yi kaybettirdim bugün hayvan herif. İzlemedin değil mi? Mal Kocaeli mal.
Yani bütün gün Kocaeli maçı izliyorum.
Şampiyon Fener ya bu sene.
Lan nereden Fener amına
Evet.
Yeşilimi kesmişler.
koyayım? Fener o şampiyonmuş gibi
Neredeydi?
Mesut gelirse.
oynamıyor ki.
Umut nerede?
Abi tam elektrikte ventin üzerinde ceset.
Abi Ufuk sağ taraftaydı.
Hayda.
O değil.
Emre de benim yanımdaydı şeyde storage'da.
Evet.
Ben de
Yukarıdan geldi
Em,
sağdaydım.
hatta ama tabii
Hayır.
Weapons'ta.
elektrikten gelmemişti.
ben de Emre'nin olduğunu düşünmüyorum. Emre'yle de şey yaptık.
Admin'de kimi gördüm ben ya?
Sağda kaldı.
Mustafa geriye sen kalıyorsun kardeşim haberi.
Yok kanka.
Umut sen miydin adminde?
Sen neredeydin Barış'cığım? 41 Barış.
Evet ben vardım adminde. Kalk
Adminden nereye gittin?
Kafeterya.
Navigasyonda kim vardı?
Adminden aşağı indim.
He aşağı tamam.
Navigasyonda ben vardım.
Storage'a indim.
Ama
Navigasyonda ben vardım.
Tam hatırlayamadım kırmızı mı pembe mi de.
Bak Barış'ı en son kafeteryada üst tarafta data indirme görevini orada gördüm.
Cenaze neredeydi?
Doğru.
illa birini asmak zorunda değiliz.
Elektrikteydi.
Elektrik.
Aynen, aynen bu el birini asmak zorunda değiliz.
Bir kişi zaten ya imposter. O da aklınızda
Aynen.
Bir kişi değil mi?
olsun.
Bırakın.
Evet, ona göre
O zaman kolay.
Evet 1-1.
Oğlum bak kim impostersa beni öldürmesin hemen ya.
Kolay o zaman.
Imposter olmak artık daha böyle şey hani hakikaten kazanırsa gerçekten bileğinin hakkıyla kazanmış olacak.
Zor zor.
Evet.
ben avantaja bırakıyorum.
Solcuların seçim kazanması gibi bir şey.
Hala Barış'a oy o Barış'a oy veren kim, hangi göt?
Evet.
Ben skip geçtim.
Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması gibi bir şeyler.
Adam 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 siyasi gönderme yaptı ya.
Bekle gör diyorum ben.
Bekle gör.
Yani ver yetkiyi gör etkiyi.
Eyvah.
Siz şu kardeşinize yetkiyi
Yasak değil mi?
Karı.
verin.
<laughs>
Ha bu uşak çalışıymış gelemedi.
Ercan soğutma.
<laughs>
Ercan Su.
Ufuk. Limanda
Lan burada iki tane görev
Allah'ım yarabbim.
Salih kardeşimi çok yoruyorlar.
var.
Hala çalışıyor.
Bir tane daha görev var burada.
Hala mı çalışıyor?
Evet.
Onu kandırdılar en başta.
Sokağa çıkma yasağı olduğunda da böyle çalışıyordu.
Az çalışacaksın diye şu an.
Bir ara.
Salih mi kanka?
Aha! Ne çıktı lan orada?
Her zaman öyle çalışmıyorlar ya.
Ama çoğu zaman öyle ya şu anda.
Konteyner yok. Ya şu ara öyledir kanka. Bir ara konteyner yoktu.
Hı hı.
Türkiye genelinde konteyner yoktu. Tabi öyle bir durumumuz var. İşte.
Hı hı.
Yani ondan sıkışmıştır şimdi.
Yatıyoruz biz rahat.
Bir anda bir anda yükselmiştir hani şeyler.
Sokağa çıkma yasağında bile çalışıyordu pazar günü.
Ya, o liman işi herkes çalışıyor. Bizim işçilerin de geneli çalışıyor. Ama birkaç gündür yatıyorlar depoda ya.
Öyle.
Erken yolluyoruz hepsini.
Dead body report.
Adam konuşurken kesmek ayıp lan, ayıp ayıp.
Hayda.
Ne oldu? Neredeydi?
Bir dakika kanka, nerede olduğunuzu söyler misiniz?
Kanka
Üç kişi.
Ben şey dedim, reaktör security oradaydım yani.
reaktöre geldik işte. Reaktörden elektriğe doğru gidiyordum.
Ben de reaktördeydim.
Emre?
Hatta benle Umut çözdü şeyi.
Emre?
Abi sırayla konuşalım mı?
Evet. Yo, ben çözmedim.
Mustafa'dan başla.
Ben en son geldim. Emre ile Mustafa çözdü.
Ben çözmedim abi.
Emre çözmedi abi.
Bendim kanka, alttaki bendim.
Kim çözdü? Bilmiyorum. Emre en son reaktördeydi.
Ben Umut Mustafa herhalde.
Ben en son geldim reaktöre. Ben Medbay'de tarama görevi yapıyordum.
O zaman Okan da oldu.
Bırakmadım. Ondan sonra geldim.
Çünkü ben bak şey Mustafa'yı elektrikten çıkarken gördüm tam reaktör sabotajı sırasında. Hatta dedim ki acaba birini güme gitmesin diye bir içeri gideyim bakayım.
Evet.
Kimse yoktu içeride elektrikte yani.
Büyük ihtimal sabotajdan önce oldu.
Umut, biz seninle şey yaptık biliyorsun değil mi o aşağıda?
Evet gördüm seni.
Ne?
Storage'da çöp dökme.
Evet yani orada çok yakın yerde buldum cesedi çünkü. Sen neden nerede diye sordun.
Tam nerede kanka yeri?
Ben mi? İşte ona göre
Shields'in orada. Shields.
Shit.
Okan da aşağıdan geldi.
tam da orası değil ki Shield.
Gelmedi mi aşağıdan Okan?
Biliyorum Shields orası değil de kanka sağa gidince orası.
Sabotaja mı kanka? Sabotaja ben üstten geldim.
Ama ben ondan sonra sola gittim. Sola gittim, yok yok.
Nereden geldin?
Üstten geldim sabotaja.
Birini gördün mü peki sağda?
Hadi oradan. Beni görmedin mi sen?
Hayır, sağda seni mi?
Ben sabotaj varken security
Medbay'de.
O kim konuşuyor ya?
odasındaydım.
Okan konuşuyor şu an.
He. Peki.
Bak Barış'la biz birlikte storage'da çöp döktük.
Sonra Umut'la Mustafa geldi.
Ondan sonra ben reaktör sabotajı oldu.
Evet.
Sola doğru gittim. Elektriğe girdim kontrol etmek için. Ondan sonra reaktöre gittim. Yani sağ tarafta ne oldu bilmiyorum yani. Ama Mustafa
Okan?
Admin'e bakmak yasak değil değil mi?
ve Emre filan soldalardı yani.
Admin'e bakıyorum ama.
Ne?
Admin'e bakmak yasak değil değil mi?
Yo.
Tamam.
Ne alaka?
Tamam.
Yo.
Beni mi asacaksınız?
<laughs> Adam paranoyak oldu artık.
<laughs>
Hayda.
Paranoyaklık değil bak kardeşim, gördün.
Külahına düşürürler ha seni.
<clears throat>
Şu an görevlerle kazanabiliriz aslında.
Evet.
Evet.
Görevleri bir tık düşürelim de impostorun işi iyicene zor.
İlk defa böyle oluyor.
Bir tık arttıralım da impostorun işi bu kadar da zor olmasın.
Olsun olsun.
Ha, sağa mı çevireceğiz?
Beni öldürdü.
Aa kanka
Çözemedim ya bir türlü.
Oha.
gördüm kesin Mustafa verin Mustafa.
Abi Barış değil.
Bak bak yalan. Bir dakika bir dakika, nasıl gördün lan?
Gördüm kanka. 4 kişiyiz. 4 kişiyiz zaten kanka. Hani gördüm yani.
Ee,
3 kişi olsak neyse de.
Emre değil.
Emre değil zaten.
oğlum neyin? Ben ölüyle
Mustafa kesti kanka.
nerede gördüm bir söylesene.
Anlatsana bize.
İletişim odasına girdim kanka.
Oğlum
Tam çıkarken Mustafa kesti Umut'u direkt.
oğlum beni
Gördüm yani. Net gördüm.
<laughs> Okan bırak kolpayı oğlum. İletişim odasında Emre ile Barış'la beraberdim ben de. Odan çıkarken
İletişimde mi? Oğlum biz elektrikteydik lan Barış'la. <laughs>
oğlum communication odasında senle iki kişiyle beraberdim. Kim vardı?
Mustafa yemek yedin mi sen?
Oğlum yedim de Okan sizi Tonga'ya getiriyor. Bana oyu verdiniz de. Tonga'ya getiriyor Okan sizi.
Oğlum biz elektrikteydik Barış'la.
Oğlum Okan sizi Tonga'ya getiriyor. Son sözüm de budur.
Bitti kanka da.
Yani bok bitti. Bire bir şey, ikiye bir kalıyorsun.
Barış.
Kanka vallahi bilmiyorum ya. Tonga'ya geldik gördüğün gibi.
Abi tamam da Mustafa niye yanlış söylüyor yani? Dur bekle.
Ben de anlamadım.
Dedim yalnız
Bekle. Barış bekle orada. Bekle, ben bir olayım var bekle.
Hı?
Basarsın. Tamam.
Tamam. Ama şey yapamıyorsun. Yapman lazım onu biliyor musun?
Bas şimdi. Bas şimdi.
Yani göt Okan. Ama Mustafa da evet garip yani.
Mustafa yanlış söylüyor abi.
ha,
Hayda.
Herkes
yanlış iki yani iki kişiyle beraberdik.
Doğru.
Ufuk oyundan düştü.
Lan keşke
Bir şey olmaz ya.
aynen düştüm.
Ufuk'u kesmeseydim.
Tamam da hani Mustafa
Trabzon, Giresun, Samsun.
Hı.
dur söylesin de.
Barış değil mi?
Oğlum adam çok
Giresun, Samsun, Urfa, Denizli, Fransa.
<laughs> Barış değil mi? <laughs> Hala.
oğlum
Eben yavşak.
Abi bak anlatayım.
oğlum adam bir anda hiç beklemediğim bir şekilde suçladı beni. Olayla ara alakam yok.
Tamam da sen şöyle diyorsun cevap olarak.
Ee,
Ben Emre ile Barış'la birlikte komünikasyondayım.
Ben vardım ben. Mustafa beni kesti.
Ben Barış'la birlikte elektrikteyim.
ha işte orada abi orada iki kişi vardı, renklerine dikkat.